on yedinci testimizin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. bir. Vücutta bulunan zararlı atık ve fazla maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasına boşaltım denir. Üre, karbondioksit, sindirim atıkları ile ihtiyaç fazlası olan su, tuz, vitamin ve mineral gibi maddeler boşaltım yoluyla vücuttan uzaklaştırılır. Boşaltım olayı, boşaltım sistemi organları, akciğerler, deri ve kalın bağırsak tarafından gerçekleştirilir. Aşağıdaki maddelerden hangisi vücudumuzdaki boşaltım olayını gerçekleştiren yapılar için ortak atık maddedir? Bakın, tüm boşaltım sağlayan organların ortak olarak vücuttan dışarıya attıkları sudur. O zaman burada bizim cevabımız su olacak. iki. Görselde boşaltım sistemindeki yapılar numaralandırılmıştır. Numaralandırılarak gösterilen yapıların isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi bir ile başlayalım. Kanın süzüldüğü böbrekler. Bir böbrek olacak, şu gitti. iki. Süzülen kanın kısa bir süre depolanmak üzere e, mesane, mesane yani idrar kesesine aktarıldığı, o aktarımı gerçekleştiren boru, yani şuradaki idrar borusu ya da diğer adı üreter. Gitti. üç numara idrarın kısa bir süre depolandığı yer. Yani burada e, idrar kesesi ya da mesane diyeceğiz. Bakalım idrar kesesini bize vermiş. Tamam. Cevap çıktı, emin olalım. En son dört. Burada da idrar e, vücuttan dışarıya atılıyor. Yani burası üretradır. Bakın buradaki sondaki A harfinden e, bunu yakalayabilirsiniz. İdrarın atıldığı yer üretra. O zaman cevap A oldu. üç. Aşağıda vücudumuzda boşaltım olayını gerçekleştiren doku ve organlara ait bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerde aşağıdaki organlardan hangisine yer verilmemiştir diye bana soruyor. Bakalım hemen K ile başlayalım. Sindirim sonucu oluşan besin atıklarını, suyun fazlasını ve safranın vücuttan atılmasını sağlar. Bu kalın bağırsak. O zaman şu gitti. L. Terleme yardımıyla suyun ve tuzun vücuttan dışarıya atılmasını sağlar. Terleme diyor. Bu da deri. Su ve tuzu atıyor. Bu da var. Gitti. M. Karbondioksit ve su buharının vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar. Nefes verirken biz karbondioksit ve su buharı veriyoruz. Bu da akciğerler. Bu da var. O zaman burada böbrekle ilgili bir ifade yok. dört. Tabloda vücudumuzda boşaltım yapan organlar ve boşaltım organlarının atıkları harflerle gösterilmiştir. Tabloya göre bu atık maddeler aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize soruyor. Şimdi burada ortak olan K, buradaki K'nın su olduğunu zaten biliyoruz biz. Tüm boşaltım yapan organlardan bu su ortak olarak atılıyor. Hemen bakalım. Şimdi L böbrek ve deride ortakmış. Deride K'ya su dediysem su ve tuz atılıyor. O zaman şu L'nin tuz olması gerekiyor.
Cevap çıktı ama emin olmak için bir kontrol edelim. Böbreklerden üre atılıyor, doğru. Neyi göstermiş burada? Kalın bağırsakta. Kalın bağırsakta sindirim atıklar, yani besin atıkları atılıyor. Doğru. O zaman cevap A şıkkı. beş. İdrar oluşumu ve oluşan idrarın dışarıya atılmasında gerçekleşen olaylar aşağıda karışık halde verilmiş. Bu olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Hemen bir bakalım şöyle hızlı bir şekilde. Böbreklerde oluşan idrar, idrar kesesine taşınır. Kan böbrek atar damarıyla böbreklere gelir. Ha, o zaman ilk başta bir böbreğe gelecek. Şu ikinin en başta olması gerekiyor. Şu gitti. İdrar dışarıya atılıncaya kadar depolanır. Böbreklere gelen kan burada süzülür ve idrar oluşur. İdrar dışarıya atılır. beş de en sonda olacak. Zaten diğer şıklarda da en sonda. Şimdi böbreğe geldi. Böbreklere gelen kan burada süzülür. O zaman dört olacak. iki dört. Şu gitti. Şimdi kan süzüldü. Tamam. İdrar oluşacak. Ee, hemen bakalım. İdrar oluşur. İdrar kesesine taşınır diyor. Tamam. İdrar dışarıya atılıncaya kadar depolanır. bir üç şeklinde gitmesi gerekiyor. Burada üç bir demiş. Gitti. En sonunda dışarıya atılacak. C şıkkı. altı. Aşağıda soluk verme sırasında vücudumuzun durumu bize gösterilmiş. Soluk verme olayı sırasında vücudumuzdan hangi atık madde uzaklaştırılır diyor. Şimdi nefes verirken dışarıya biz karbondioksitle birlikte bir miktarda su buharı veriyoruz. O zaman su buharı ve karbondioksit C şıkkı. yedi. Kandan süzülen üre, su ve tuz gibi maddeler idrar denilen sıvıyı oluşturur. İdrarın oluşumundan vücut dışına atılıncaya kadar atık maddelerin geçtiği yapılar aşağıdakilerden hangisinde doğru sıralanmıştır diye bize soruyor. E, idrar böbreklerde oluşuyor. Böbreklerden geçeceğiz. Böbreklerden sonra üreter, idrar borusuna gideceğiz. Üretrayı gönder. Şu A harfi atıldığı yer olarak kodlayın demiştik. Sonra idrar kesesinde depo edilecek bir süre. Sonra da üretradan A atıldığı yer vücuttan dışarıya atılacak. O zaman cevap D şıkkı. sekiz. Çeşitli iltihaplanmalar, zehirlenmeler, ileri derecede yanıklar, diyabet ve hipertansiyon böbreklerin sağlıklı çalışmasını engeller. Bu hastaların idrarında protein ve kana rastlanır. Bu durumda böbrek nakli gerekir ya da kandaki atık maddelerin temizlenmesi için hasta diyaliz makinesine bağlanır. Diyaliz makinesi böbrek yetmezliği olan kişilerde vücuttaki zararlı maddelerin ve sıvıların uzaklaştırılmasını sağlar. Aşağıda diyaliz makinesinin bazı bölümleri numaralandırılmıştır. Numaralandırılmış kısımlar boşaltım sisteminde hangi yapıyı temsil eder diye bize soruyor. Şimdi burada diyaliz makinesi böbreğin yaptığı görevi yapıyor. Yani kanı süzüyor. O zaman ikinin böbrek olması gerekiyor. Şu iki şık gitti. Şimdi diyaliz makinesine, yani böbreklere atar damarla kan geliyor. Yani böbreğe giriş yapan böbrek atar damarı. O zaman burada makineye giriş yapan şunun atar damar olması gerekiyor. üç atar damar olacak.
Burada bir süzüldükten sonra tekrar geri toplar damarla gidecek. Bir de toplar damar olacak. Bu da cevabı A yaptı bize.